Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Hür TV izleyicileri, evvela hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu 30. lemanın ikinci nüktesi. Allah'ın ölüleri diriltip mahşere çıkarması iktisat ve adalet üzerine olacaktır. Haşr mahkeme-i kubrasında, haşrın en büyük mahkemesinde, mizan-ı azam-ı adaletinde, adalet mizanının en büyüğünde cin ve insin muvazene amellerini, ins ve cinlerinin amellerin tartıldığını akıldan uzak görenlere, yani inanmayanlara bu dünyada gözüyle gördüğü bu muvazene-i ekbere dikkat etse elbette istibadı, yani akıldan uzaktır diyemez. Görüyoruz ki sonbaharda bitkilerin tohumları tamamen ölüyor. Ondan sonra ikinci baharda yeniden daha güzel bir şekilde hayat buluyorlar. İşte bu da bir nevi bir haşirdir. Cenab-ı Allah bir bitkiye, bir ağaca, bir nebatata eğer ölüm verip de ikinci bir hayata onu ihya ediyorsa elbette ki kainatın efendisi olan insanlara Cenab-ı Allah öyle kıymet vermiş. Bu kıymetli varlıklar neden öldükten sonra bir daha dirilmesinler? Haşa. Evet, Bediüzzaman Hazretleri insanları bedbaht olarak ifade etmiştir. Şöyle ki, ey israflı, savurgan ve iktisatsız, iktisadı yapmayan, ey zulümlü, adaletsiz, zulümlü ve adaletsiz, ey kirli, nezafetsiz, bedbaht insan demiş. Bütün kainatın ve bütün mevcudatın düstur hareketi, hareket düsturları olan iktisat ve nezafet ve adaleti yapmadığında umum mevcudata muhalefetinle bütün 18 bin aleme muhalefet ediyor insan. Manen onların nefretlerine ve hiddetlerine mazhar oluyorsun. Neye dayanıyorsun ki umum mevcudatı zulmünle, mizansızlığınla, israfınla, nezafetsizliğinle kızdırıyorsun? Evet, ismi hakimin cilve-i azamında Cenab-ı Allah bütün kainata hakimdir ve hikmetle idare ediyor. İsmi hakimin cilve-i azamından olan hikmet-i amme-i kainat. Bütün kainatın idaresini hikmetle idare ediyor. İktisat ve israfsızlık üzerinde hareket ediyor, iktisadı emrediyor.
Ve ismi Adl'ın, Cenab-ı Allah'ın Adl ismi cilve-i azamından gelen kainattaki adalet-i tame, hakiki adalet, umum eşyanın muvazenelerini idare ediyor. Bütün eşyaları Cenab-ı Allah adalet üzerine idare ettiriyor. Ve beşerde de adaleti emrediyor. Ve beşere de adaleti emrediyor. Sure-i Rahman'da ve semâe refa'aha ve de'al mizan elâ tetgavû fil mizan ve akimul vezne bil kısti ve lâ tuhsirul mizan. Meali göğü yükseltip aleme nizam ve ölçü verdi. Ta ki adaletten ve dinin emirlerinden ayrılarak ölçüde sınırı aşmayın demiş Cenab-ı Allah. Ölçü ve tartıyı adaletle yerine getirin ve tartıyı eksik tutmayın ki ahiretteki mizanınızı ziyana düşürmeyin. Rahman Suresi. Dört mertebe, dört nevi mizana işaret eden dört defa mizan zikretmesi kainatta mizanın derece azametini, mizanın büyük bir alameti, azameti ve fevkalade pek büyük ehemmiyetini gösteriyor. Evet, hiçbir şeyde israf olmadığı gibi hiçbir şeyde hakiki zulüm ve mizansızlık yoktur. Özetlemek gerekirse kainatta bulunan bütün varlıklar nasıl insana hizmet etmekle vazifeli ise insan da ibadet ve iman ile mükelleftir. Şayet insan bu mükellefiyetini yerine getirmez ise bütün kainatın ve içindeki mahlukatın hizmetlerini boşuna çıkarmış olur. Bütün varlıklar sana hizmet ediyor. Sen de iman ile mükellefsin, ibadetle mükellefsin. Bunları yapan zaman 18 bin aleme muhalefet etmiş oluyorsun. Kainat ve içindekiler bu durumdan rahatsız olurlar. Geçmiş kavimlerin helak olmasında kainat ve içindeki unsurların önemli tesiri vardır. Mesela Karun'u toprak yuttu. Karun malumunuz çok zengin birisi. Toprak onu yuttu. Firavun'u deniz boğdu. Lut kavmini ateş helak etti. İsraf, iktisatsızlık, savurganlık, zulüm ve adaletsizlik belalara birer davetiyedir. Bugünkü dünyanın maruz kaldığı tabii afetler birer örnektir diyebiliriz.
Allah Celle Celaluhu kainatta iş ve icraatlarını iktisat ve hikmetle yapar. Allah her şeyde en hafif sureti, en kısa yolu, en kısa tarzı, en faydalı şekli takip ediyor ki bu hem iktisat hem de hikmetle olur. Ayette insanların ticari hayatta dürüst ve ölçülü olmaları emrediliyor. Mizan geçiyor. Ölçü demektir mizan. Mizan bulunduğu fiile ve sahaya göre hüküm alır. Mesela ekonomi sahasında mizan, iktisat ve tutumlu olmaktır. İsraf ise mizansızlıktır. Hukukta mizan ise adalettir. Mizansızlık ise zulümdür. Temizlik sahasında mizan nezafettir. Mizansızlık ise kir ve pastır. Ayette alışveriş, yeme, içme, uyuma ve konuşmamıza kadar her şeyimizde mizanlı ve ölçülü olmamızı bize ihtar ediyor. Allah Celle Celaluhu kainatta fiillerini, yani işlerini ve sanatlarını icra ederken iktisat ile tecelli etmiştir. Böylece bizim de işimizde ve fiillerimizde iktisat ile hareket etmemizi emredilmiştir. Başka bir sohbette buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.